Çok somut birkaç şey söyleyeceğim. Lafı da fazla uzatmamaya çalışacağım. Ben Soma'dan geliyorum. Uzun yıllar Türkiye'nin değişik yerlerinde sınıf mücadelesi içerisinde yer alan bir arkadaşınızım. Yaklaşık sekiz aydır da Soma'dayım. Bu siyasi iktidar Bilge çok iyi anlattı. İnsanları karanlık dehlizlere sürdüler ve katlediyorlar. Bu katliamlar dün devam ediyordu, bugün devam ediyor, yarın da devam edecek böyle giderse. Yer altında katledemediklerini işten atıyorlar, açlığa mahkum ediyorlar. Açlıkla te- terbiye ederek, yeniden yeniden işçileştirerek, yeniden A K P'nin arkasına dizerek, uyguladıkları sosyal politikalar adı altında gündeme getirdikleri davranış biçimleriyle yeniden biat ettiriyorlar ve kendi iktidarlarını daim kılmaya çalışıyorlar. Değerli arkadaşlar, Birleşik Haziran Hareketi'nin önünde üç tane temel sorun var. Bunlardan bir tanesi aslında tüm toplumsal mücadelelerin birleştirilmesinde en önemli zemin olan sınıflar mücadelesinin bizatihi kendisini hem programatik hem politik hem pratik olarak önüne koyan bir çalışma tarzını ve bunun mekanizmalarını üretmediği takdirde ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağını bilmemiz gerekiyor. İkinci önemli sorun, Kürt meselesini cesaretle ve bu ülkede kardeşçe birlikte hangi koşullarda ve nasıl yaşayacağımızı çok açık ve net ortaya koyma cesaretini gösterip bu süreci birleştirerek ya da en azından mücadele süreçlerinin ortaklaşmasını gündeme getirebilecek bir davranış biçimini korkmadan, ürkmeden ve dağıtmadan gündeme getirmek zorunluluğu var. Üçüncü mesele, aslında bir yılı aşan bir süredir ciddi emekle oluşmuş ve büyük bir heyecan yaratmış ve özellikle Gezi ruhunu geleceğe taşıma iddiasında olan Birleşik Haziran Hareketi'nin uğraması gereken çeşitli duraklar var ve bu duraklar aslında eğer aklı selim davranılmazsa, eğer gerçek anlamda bir politik duruş açığa çıkartılmazsa ciddi kırılmalara neden olabilecek duraklardan çeşitli duraklar var. Bu duraklardan bir tanesi de kabul edelim ya da etmeyelim seçim süreci.
Bu seçim sürecine de eğer Birleşik Haziran Hareketi aklı selim bir davranış biçimi gündeme getirmezse bir önemli tehlikeyle daha kırılma noktasıyla karşı karşıya kalabileceğimizi bilmemiz, görmemiz gerekmekte. O açıdan ben bu meclisin, çünkü şöyle bir süreç yaşıyoruz biz. Forumları örgütlüyoruz, oradan yerel meclislerimizi çıkartıyoruz. İlçe meclislerimizi, ilçe forumlarımızı örgütlüyoruz. Oradan ilçe meclislerimizi çıkartıyoruz. Oradan il meclislerimizi ve bir Türkiye Meclisi çıkarttık. Şimdi bir önemli şey, eğer bu meclis gerçekten Birleşik Haziran Hareketi'nin iradesini geldiği, tartıştığı, mücadele ettiği, inandığı iradesini ortaya koyduğu, o geldiği yerin iradesini buraya yansıtacaksa ve bunun iradesiyle Birleşik Haziran Hareketi bundan sonraki yürüyeceği yolu bu iradeye tabi olarak kendini gündeme getirecekse, bu meclisin de bundan sonra hangi fasılalarla, aralıklarla toplanacağını, hangi spesifik konularda bir araya gelip topluca birlikte ortak irademizi açığa çıkarttığımız bir karar mekanizmalarını devreye sokacağımız bir takım takvimleri, takvimlemeleri de yapmak zorundadır.
Sevgili arkadaşlar.
Son olarak bir cümleyle bitirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, içim, bizim kuşağımız çok büyük siyasi hareketlerden geldi buraya. Ertesi günü yataktan kalktığımızda devrim olacak umuduyla uyandığımız süreçlerden bugün artık hiçbir şey olamıyor dediğimiz bir süreçten sonra Birleşik Haziran Hareketi'nin oluşma sürecinde, yani yaklaşık bir yıldır yeni bir heyecanla, yeni bir umutla Türkiye'de acaba yeniden bir devrim umudunu geniş kitlelere yansıtabilir miyiz umudunu yeniden yeşerttiği bir süreci yaşıyoruz. Hepimizin yolu açık olsun. Hepinize saygılar.